Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Bugün günlerden cuma, hayırlı cumalarınız olsun, hayırlı kandiller olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bu videomda size İsviçre'den biraz bilgiler vermek istiyorum. Bugün kendim de gazetede okudum. İsviçreliler dünyanın en zenginiymiş. Videoyu kapatmayın. Biraz sonra size kişi başı kaç para dolar olarak kalıyor İsviçre'de yaşayanlara, tabii ki benim o kadar param yok kenarda ama o kadar parası olan var ve ondan daha daha fazla da parası olan var arkadaşlar. İsviçre dünyanın en zengin ülkelerinden birisiymiş. Biraz sonra detaylı bunu size anlatacağım. İkinci zengin, üçüncü zengin, dördüncü zengine de bakacağız arkadaşlar. Şimdi videoma başlamadan evvel biraz da kendi reklamımı yapayım. Bana sizler de destek olursanız, bana motivasyon verirseniz, enerji verirseniz tabii ki ben de memnun olurum, sevinirim. Abone olmadıysanız, abone olursanız, o yoldan bana destek olursanız, bana bir like verirseniz videonun altına, bir yorum yazarsanız tabii ki ben de çok sevinirim, gurur duyarım ve sizden enerji almış olurum arkadaşlar. Şimdiden teşekkür etmek istiyorum. Ve hiç fazla tantana etmeden İsviçre üzerinde bilgiler vereceğim dedim. İsviçre ülkesi nasıl yönetiliyor arkadaşlar? İsviçre'de bir devlet başkanı var. Bir devlet başkanı var. Bunun ismi Bundespräsident olarak geçiyor. 7 tane Bundesrat var. Bundespräsident de onların içinde olmuş oluyor. Onlar hep beraber çalışıyorlar. Bundesrat 7 tane var arkadaşlar. Ve şimdi yakında Ueli Maurer ne yapıyordu? O hesap kitap işlerine bakıyordu Ueli Maurer. O bu sene sonu işini bırakıyor. Ondan sonra seçimlerde onun yerine yeni bir Bundesrat seçilecek arkadaşlar. Ondan sonra efendime söyleyeyim, yazdım 46 Ständerat var. Ständerat nasıl seçiliyor? 26 tane kanton var. İsviçre'de 26 kantonun her kantonuna ikişer tane seçme hakkı var Ständerat için ve yarım kantonlar var. Mesela Appenzell Innerrhoden, Appenzell Ausserrhoden, onların da teker birer tane Ständerat göndermeye hakkı var. Ne oluyor? 46 tane olmuş oluyor. Ve onlardan hariç Nationalrat var.
Şimdi tabii ki siz Türkiye ile filan Almanya ile karşılaştırırsanız başka türlüdür. Nationalrat'ta kantonlardan, o 26 kantondan kantonun büyüklüğüne göre sandalye hakkı var. Yani toplam 200 tane Nationalrat olmuş oluyor. Ve yeni bir kanun çıkacağı zaman Nationalratlar bir girişim yapıyorlar bir kanunu değiştirmek için. Ondan sonra seçim oluyor Nationalrat arasında, Ständerat arasında ve bu o yolu geçebildiği zaman ondan sonra bizlere seçim geliyor. Biz bunu istiyor muyuz, istemiyor muyuz arkadaşlar? İsviçre böyle yönetiliyor. Yani İsviçre'de başta bir adam yok. Ben bunu istiyorum, şunu şöyle yapacağım diye tamam söyleyebilir. Böyle böyle olmasını söyleyebilir. O yolu oraya kadar gelebilir ama sonunda gene halk karar veriyor. Geçenlerde seçim oldu biliyorsunuz. Belki duymuşsunuzdur. Hanımlar kaç yaşına kadar çalışsın diye. Şimdi 64 yaşına kadar çalışıyorlar ve bayanlar gittikçe yaşlandıkları için, daha da fazla ömrü uzadığı için, İsviçre'den konuşuyorum, 65'e çıkarmak istediler. Bunu birkaç kere denediler. İnsanlar hayır hayır dedi. Geçen sefer nedense evet dediler ve bu arkadaşlar şimdi kabul edildi ve bayanlar 65 yaşına kadar çalışacak. Tabii ki gelecek seneye emekli olanlar için bu geçerli değil. Onun da yaşına göre belli hangi yaştan, hangi tarihten evvel 65 yaşına kadar çalışması lazım. Ama şimdi birisi derse ben 64 yaşında bırakmak istiyorum, bırakabilir arkadaşlar. Yalnız ona göre emekliliği düşmüş oluyor. Ve bir sene fazla çalışanlar, yani şimdi şöyle diyeyim 58 59 yaşında olanlar, bunlar 65 yaşına kadar mecbursa, yani bir sene fazla çalışması lazım. Onlar maksimum 140 franka kadar daha fazla emeklilik parası alacak her ay ömrü bitene kadar. Yani 140 frank ayda hesaplayın, senede ne yapar? 1400, 1580 yapar. 1580'e 10'la çarparsanız 15.800 yapar. 20 ile çarparsanız 30.000, 31.600, yani 20 senede 31.000'in üzerinde fazla para alacak bu insan. Evet arkadaşlar, İsviçre'den bunlar bilgiler. Bu konuda daha detaylı bilgi almak istiyorsanız bana sorabilirsiniz. Ben de detaylı bilgi almam için tabii ki bazı şeyleri internetten öğreniyorum. Bazı şeyleri ben de sizin gibi haberlerden öğreniyorum arkadaşlar. Ve gelelim şimdi İsviçre'deki insanların zenginliğine. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. İsviçre'de vergi konusunda buradaki evler çoğu hipotekli. Neden? Çoğu hipotekli. Hipoteği ödediğin zaman aşırı vergi veriyorsun. Yani bu konuda İsviçre'nin kanunu çok pis bir kanun. Onun için bunu ben sizden saklamama gerek yok. Bizim evimiz de hipotekli. Yani bizim bu evin de bir miktar hipoteki var. Yalnız çoğu ödenmiş. Yalnız ufak bir miktar devamlı hipotekli kalıyor. Bu ev başkasına miras kaldığı zaman hipotekli miras kalıyor. O da başkasına miras bıraktığı zaman hipotekli kalıyor. Ama tabii ki yaş gittikçe bu sefer de banka diyor ki ya sen diyor 65 yaşına geldin diyor, hipoteğin diyor biraz diyor yüksek diyor. Bunun diyor ne kadarını ödeyebilirsin diyor. Ve onlar bankalar da zaten bankadaki paranı görüyor, her şeyi görüyor. Sigortadan gelmiş paranı görüyor. Onlar bazen banka işte zorluk çıkarıyor. Diyor ki senin 400 bin frank hipoteğin var diyor. Yaşına göre çok diyor. Bunun yüzünü diyor ödersen memnun oluruz. Bir 100 binini ödüyorsun. Onu bir kere vergiden düşebiliyorsun. Yalnız sonra arkadaşlar her sene daha fazla vergi veriyorsun. Çünkü daha fazla zenginleşmiş oluyorsun. Yani kağıt üzerinde daha fazla zenginleşmiş oluyorsun. Evet arkadaşlar bu konuda artık bilmiyorum sizler de başka bir sorularınız varsa sorabilirsiniz tabii ki. Ev nasıl alınır onun videosunu da yaptım. Ev daire nasıl alınır, kaç para kazanmanız lazım, kaç para peşinat vermeniz lazım. Bunların videosu da var. Onlara da bakabilirsiniz bana sormadan arkadaşlar. %20 mecbursunuz ödemeye. Yani bir ev 1 milyon franksa 200 bini tak diye getirmen lazım. Ondan sonra 800 bin hipotek kalıyor. Hipoteki de bankalar %5'ten hesaplıyorlar. Yani maaşın %5 ödeyebilecek kadar hipoteği kuvvetli olması lazım. Yoksa vermiyorlar. Şimdiki gençler şöyle yapıyor. Çoluk çocuk sahibi olmadan ikisi de çalışırken iki maaşı gösteriyorlar. O beraber ev alıyorlar. Ondan sonra çoluk çocuk sahibi oldukları zaman hanımı evde oturuyor. Adam yalnız çalışıyor ve ödüyor. Hipotekler arkadaşlar şu anda biraz pahalılaştı. Biz %1 bile ödemiyoruz hipotek. Şimdi şu anda 1,2, 1,2,5, 3 oralarda yani. Yalnız gelecek seneye ne olur bunu Murat Bozdoğan da bilmiyor. Bakın arkadaşlar nereden nereye geldik? Bunlar sanırım önemli bilgiler. İsviçre nasıl yönetiliyor? İsviçre'de ev nasıl alınır? İsviçre'de şu nasıl alınır? Bu nasıl olur? Şu işçi bu işçi derken arkadaşlar daha başka öğrenmek istediğiniz şeyler varsa tabii ki bana yazabilirsiniz. Size bunu Ben de videolarımda anlatabilirim. Arkadaşlar şimdi İsviçre'de aşağı yukarı 8 milyon insan yaşıyor. Bunun 8 milyonun içerisinde yabancılar da var. Şimdi İsviçre'nin zenginliği ne kadar? Bakın adam başına arkadaşlar 569.600 frank yapıyor. Dünyanın en zengin insanları olarak geçiyor. Yani şimdi bazı adam var, adamın 8 milyarı var. Bazı adam var, adamın bir kuruşu yok, borcu var. Yani ortalama diyorum 8 milyon insanın 569.600 frank serveti var. Ondan sonra arkadaşlar Avusturyalılar, yani bizim komşu ülke, insan başı 378 bin dolar, frank değil, 378 bin dolar. Ondan sonra arkadaşlar Birleşik Amerikalılar 346 bin dolar ile 3. sırada olmuş oluyor ve Norveçliler, soğuk ülke, 314 bin dolar servet ile 4. sırada bulunmuş oluyor arkadaşlar. Bu artış 2023 yılında İsviçrelilerin dolar olarak 606 bin dolara, kişi başı 606 bin dolara çıkacağı söylenmiş oluyor. Yani hesaplanmış, bunun ortalama hesaplanmış. Ve biliyorsunuz İsviçre'de Credit Suisse Bankası var. Bayağı bir sallandı bu banka ama arkadaşlar ben hiç korkmuyorum. Yani bu banka iflasa gitse bile sonunda ülke ona yardım eder. Aynı senaryo bundan 15, 20, 25 sene evvelsi mi olmuştu bilmiyorum. Bayağı oldu. UBS Bankası o bayağı bir iflasa doğru gidiyordu. Sonunda ülke buna yardımcı oldu. 7-8 milyarla yardımcı oldu. Faizinden de paralarını geri aldılar. Yani zannetmiyorum Credit Suisse Bankası'nı öyle yol ortasında bıraksınlar, iflas etsin. Çünkü Credit Suisse Bankası iflas ederse arkadaşlar bu bankaların çok evleri var. Yani ipotekli, bunlar ne olacak? Onun için İsviçre en zor durumda kalsa bile yani nakit parayla bunlara yardım eder. Yani bankaları biliyorsunuz, İsviçre'nin bankaları bir numara, onun için ben güveniyorum. Yani iflasa gitse bile şöyle bir kanun var. Bankada 100 bin franka kadar paranı alıyorsun. 100 bin franktan fazla paran varsa onlar korkması lazım. Bankada nakit paran. Diyelim ki 200 bin frank paran var arkadaşlar, o zaman kurnaz olacağınız, birisini Credit Suisse'e yatır, birazını UBS'e yatır, birazını Raiffeisen'a yatır, birazını o yana yatır, Kantonal Bank'a yatır. Bir sürü banka var arkadaşlar. İsviçre'de diş doktorundan çok banka var köylerde. Yani düşünün, bir kere diş doktorundan çok banka var.
Evet, İsviçrelilerin toplam arkadaşlar, ben bunu daha hiç duymamıştım. Yeni duyuyorum. Katrilyon. Siz duydunuz mu hiç? Katrilyon, bilyon, milyon, milyar, bunları duyduk da katrilyon. 3,5 katrilyon servete sahip ve dünya nüfusunun sadece 0,1'ini oluşturuyoruz. Bütün dünyanın yani. İsviçre o kadarcık ufacık bir yer yani 8 milyon insanla ama beni çoktan beri takip edenler biliyor. İsviçreliler neden bu kadar zengin? Bir kere banka sırları var arkadaşlar. Çoğu ülkelerden, dünyanın bütün her yerinden bankalara, İsviçre'nin bankalarına paralarını yatırıyorlar. Onun için İsviçre zenginleştikçe zenginleşiyor. Burada rahmetli Saddam'ın da parası var daha bankalarda. Efendime söyleyeyim, öbürküsü neydi şimdi? Gaddafi'nin parası var. Ceausescu'nun da parası var bankalarda. Bunlar tabii banka sırrı arkadaşlar. Yani şimdi gelip de Saddam'ın bir akrabası o parayı kolay kolay alamaz. Yani İsviçrelerin ne bileyim ben banka sırrı çok kuvvetli. Onun için sır vermezler arkadaşlar. Yani çoğu ülkelerden burada para yatıyor. Ve bakın Avrupa Birliği büyüdükçe büyüyor. Hırvatistan da Avrupa Birliği'ne girdi. Bunu da biliyorsunuz, Sıla yolunu gidenler, sınırlar da orada açılacak inşallah gelecek seneye. Ama İsviçre daha halen Avrupa Birliği'ne girmedi ve girmez. Ve şimdi Rusya-Ukrayna savaşı yüzünden Almanya sanksiyon yapıyorsa şöyle şu yasaktır, bu yasaktır, İsviçre kendini çekiyor arkadaşlar. İsviçre yani ne bir savaşma şeyi var. Yalnız herhangi bir şey oldu mu tabii askeriyesi var. İsviçre kendini koruması için asla ve asla bir ülkeye saldırmaz. Asla ve asla. Ama birisi herhangi bir ülke saldırmaya kalkarsa ona göre de kendilerini tabii koruma askeriyesi var. En zor durumda arkadaşlar, dilim döndü. En zor durumda İsviçrelilerin taktiği şöyle: bütün köprüleri bombalayıp, bütün mühim binaları bombalayıp kendilerini dağların içine saklıyorlar ve inanın bana dağların içinde bütün ülkeyi alacak, 8 milyon insanı alacak yerler var ve yer altlarında da insanları koruma yerleri var. Yani bunlar daha senelerden evvelsi hazırlanmış, yapılmış. Ben kendi gözlerimle gördüm. Hatta burada Zivilschutz yaptım.
İsviçre pasaportum olduğu için ve yer altında da teknisyendim. O sistemlere de bakıyordum. Evet arkadaşlar, bakın nereden nereye geldik. Bayağı uzadı video. 15 dakika oldu. İnşallah hoşunuza gitmiştir. İsviçre'nin bilgileri. Sizin daha başka bir sorunuz var ise bana yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar tabii yardımcı olmak isterim. En sonunda ne diyorum arkadaşlar? Sıhhattan evvel yarın cumartesi pazar hayırlı hafta sonları olsun arkadaşlar. Şimdiden unutmadan onu da söyleyeyim. Ve en sonunda ne diyorum? Sıhhat, sıhhat en mühim. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.